Enerji kablosunu takalım. Pedal fişini takalım. Açma kapama düğmesini açalım. Dikiş sağlamlaştırma, iğne batık pozisyonu, hız seviyesi, makas, start stop tuşu, geri dikiş. Ana ekran, kısa yol tuşları, ayarlar, iplik gerginliği, çift iğne pozisyonu, ses ayarı, ekran ışık ayarı, kalibrasyon. Ayak baskı basınç ayarı. Desen kartelası. Aksesuar bölümü, serbest kol dikişi, dişli düşürme, ilik ayağı, fırça, makara pimi, sökücü, tornavida, ölçü teli, kelebek tornavida, yedek iğneler, makara altı keçesi, makara tutucuları, masura, saten ayağı, gizli dikiş ayağı, sülfüle ayağı, fermuar ayağı, kalın kumaş düz dikiş ayağı, açık parmak aplike ayağı, düğme ayağı. Masura sarma. Üst ipliğin takımı.
Dikiş bölümüne giriş yaptığımızda makina düz dikişte başlar. Geri dikiş. Dikiş sabitleme. İğne batık pozisyonu. İplik kesme. Dikiş adımı tuşları. Zikzak genişliği tuşları. Aynalama. Karteladan desen seçimi yapmak için numarasını tuşlayalım. Desene uygun ayağı takalım. Desen kombinasyonu. Yazı yazma. İlik açma. Düğmemizi ilik ayağın arkasındaki boşluğa yerleştirelim.